Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Kaan'la birlikte Fortnite oynuyoruz arkadaşlar.
Ömer bekle, annem geldi.
Evet.
Geldi.
Selamünaleyküm Kaan. Kaan. Alo.
Efendim.
Kaan herhalde su içmeye gitti arkadaşlar. Ne yapıyor lan? Bebek. Ne yapıyor lan bu? Şurada bir dans yapıyoruz.
Geldim.
Tamam. Evet, nereye? Nereye?
Vallahi bana fark etmez ya Örs ya da farklı.
Bence Örs. Arkadaşlar bu arada Kaan'la böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız isterseniz yoruma yazın. Call of Duty Modern Warfare 2 videosu gelsin mi gelmesin mi? Yorumlara bekliyorum.
Arkadaşlar gelmesin yazan.
Hey.
Modern Warfare beni sıkıyor. <laughs>
Arkadaşlar tabii ki de gelsin yani. Evet yani 800 liralık ya da 1100 liralık oyun yani. Olur yazın.
Fortnite'da beleş. Herkes oynayabiliyor. İnsanlar bizden esinlenip oynayabilir belki. Sonra Warfare'yi bizden kıskanıp alamayanlar da var yani.
İşte bazılarının PlayStation'ı yok oğlum. Öldü.
Abi hiç eşyam yok ya. Sadece bir tane çalılık bombam var derken Scar buldum kanka.
Tamam.
Ay ananı.
Öldü. Lan benim kalkanım varmış.
Tamam. Abi şeyle karıştırdım.
Lan.
Call of Duty ile karıştırdım. Uçmaya hızlı koşmaya çalıştım az önce. O yüzden yüksekten düştüm.
Kaan bak ben gidiyorum. <clears throat>
Lan.
Yeah.
Oğlum nasıl yaptın şunu onu?
Sen hayırdır lan? Bizlerde bunlar var. Git adamın yanına bakayım. Git aslanım. Git nereye? Allah! Kim kırdı lan?
Ben <laughs>
Ya Kaan.
gel gel fondip var bende.
Allah canım bir.
Ya yanlışlıkla bir şey etkinleştirdim.
Kaan insan takım arkadaşına böyle yapar mı ya?
Aa gördüm.
Tamam birisini aldım. Adamlar mavi pompalı çıktı lan. Ay yine mi şu botlar?
Tamam.
Bıktım şu botlardan yemin ederim ya.
Ben de.
Ya bot kardeşim.
Oğlum ne yapayım? Kız olmasaydın.
Şşş, Deniz.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bak videoda sus lütfen.
Ve bot geliyor sanırım.
Arkadaşlar
Abi öyle değil mi?
benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. İsmim Kaan Mert Ertürk değil.
Aynen.
Futbol Manya. F ve M büyük ve birleşik.
Arkadaşlar bu arada Ömer videoda kanalına da abone olmayı unutmayın. O da benim ana kanalım.
Güzel bir
Ya ana kanalım buydu, onu sonradan açtım. Deniz bak sus ne olur video.
Biraz sonra arkamdan çek.
Hemen lan bunun bu pompalı mı lan? Yo tam değil de. Bunun pompalı mermili mi var? Açalım şunu.
Ha? Abi benim canım az ya. Sprey, medkit falan var mı?
Adam var bende.
Versene kanka.
Kanka dur, adam var.
Tamam görüyorum.
Farkındaysan.
Şu anda kalkanı falan da toplarsak 101 canım var. Ay ana.
Var. Öldü.
Ay, gördüm bir tane aldım.
Ama
Taçları var. Ben şu karakteri bir işe alayım, ne olur ne olmaz.
Hayır ya yanlış yaptım.
Kaan al.
Evet, sağ olasın abicim. Lan zaten benim canım dolmuş. Niyeyse. Al istersen geri.
Yok yok. Benim dolu.
Ne oluyor oğlum? Abi benim yine build'im bitti. Hayır. Ah. Aha. Oha mor sniper çıktı. Normal kız bu normalden.
İyidir.
Çok ballıyım. Her şeyi görebiliyoruz. Çok iyi ya.
Arkadaşlar bu arada biz ve bizimle hani Kaan ve bizle oynamak isteyenler yoruma yazsın zaten, biz hani ismini de yazsın. Biz zaten
İsmim Akina Labs, şimdiden söyleyeyim.
hani yazıyor zaten arkadaşlar, siz bize arkadaşlık isteği atın ama attığınız yorumlara yazın ki şey anlayalım.
Zaten yukarıda da gözüküyor. Adınızı yorumlara yazın. Yani saçma sapan kişileri eklemeyelim boş.
Aynen.
Galiba.
Hani konuşmayacaktım. Sandıkları artık göremiyoruz ya.
Lan televizyonda ne var? Oğlum durun. Televizyonda sinek var lan. Dur. Tamam sinek değilmiş lan. Siyah bir şey var da. Tamam gel araba.
Neredesin?
Bin. Bizim bot da binsin. Gel bakayım bot. Lan.
Ne yapıyorsun?
Bot sen. Lan oğlum ne oluyor? Bot sen şu in lan şu arabadan.
Ay Ömer sen ne biçim araba kullanıyorsun?
Oğlum ne oluyor? <laughs> Araba kıpırdamıyor.
Lan ne oluyor?
Ha tamam.
Lan!
Neredesin? Lan sen arabadaymışsın. Oğlum arkadaşlar biz Ohio'ya geldik sanırım. Fremont.
Baba.
Avocado, Mexico. Sizin için yine almaya çalışacağız arkadaşlar.
Söylersen söyle.
Çok isteyeceğiz sizin için. Çok çalışacağız. Değil mi Kaan abi?
Ondan ben 2 kilo almışım, hiç bilmiyordum valla.
Ben 5... Oha lan ben 5 kilo almışım. İn şu taksiden ya bize. Bir jip lazım ya.
Lan!
Bin. Drift atma tuşu var mı lan bunda?
Ömer kanka.
Var diye hatırlıyorum. Ha atıyorum.
Oğlum sen ehliyeti bakkaldan mı aldın? Sandık var şurada, chest var.
Kardeşim ayıp ediyorsun ya. Tuvaletimi yaparken şeyden çıktı anladın sen.
Al istersen. Ya motor geliyor ya. Hay ulan. Oha.
Öldü.
Abi.
Motor, arabamızı çaldılar.
Lan ne oluyor şu anda?
Arabamızı çaldık ya. Oğlum benim nakım kesin burada ya. Çok eminim. Lan. Ha buradaymış. Kazıklandık. Adam var.
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Bir yerde adam var. Mr. Beast.
Bunlar ne lan oğlum? Ya bu oyuna ne kadar değişik şeyler gelmiş.
Lan yani ücretsiz sandım değiştirdim. Neyse bunu aldık. Biz yine aynı yere geldik oğlum. Ne oluyor? Dur kayıt alıyor muyum ben? Alıyormuşum, tamam 11. dakika. Ay. Kesin şu çalılarda adam var. İçim öyle geliyor. Arkadaşlar niye biz hep zor oluyoruz? Adam var ha. Sıkma efektleri geliyor. Nerede lan o? Ha şurada. Oy!
Oha.
Zaten benim öyle bir eğimim var yani.
Abi ben burada boş boş bekliyorum. Hiç kimseyi de göremiyorum. Ya
Hadi.
oğlum ya ben hemen.
Adamı 120 vurdum he.
Ben halen de adamı göremedim bu arada. Sen vurdun da. İşaretlesene şunu.
Adam abi ya.
Abi adam gibi bu ilgin de yok ki ne.
Adam. Canı bir, canı bir, canı bir. Bir tane tarasam ölür.
Aa. Tamam indirdim.
Helal. Öldü. Bu 2 saattir pompalı vuramıyorum adama.
Level atladım lan ben.
Tamam.
Keskin patlama tüfeği. Sence bunu mu alayım yoksa bendeki mor ağır keskinci kalsın mı?
Fark etmez.
Hangisi daha iyi sence onu söyle.
Ne dedim ki?
Kanka şey var.
Kanka fark etmez, istediğini al.
Hangisi daha iyi onu söyleseydin.
Bilmiyorum.
Bence mor olan kanka ya, aynen.
Tamam, devam edeceğim.
Mor olan. Çünkü o çok az vuruyor yani. Sadece bomba atıyor o kadar. Adam!
İşaretle işaretle.
Abi pompalı mermim bitmiş ya.
Aldım. Oğlum lan burada yerde mor skar varmış. Mor diyorum, mavi. Ben bir saattir göremiyormuşum onun dibinde dolaşıp.
Size gösteri yapacağım.
120 öldü. Benim sniper çok iyiymiş lan. Hani ben sniper'da çok iyiyim. Ah be!
Aa! Adam abi mermi adam poposunun altından geçti.
Öldü.
Yanımda kardeşim var.
Uy!
Şeyde aa. Helalsin.
Ben bu başının altına sniper'la şov yaptım yazarım oğlum.
Şurada da adamlar var ha.
Bunlar ne? Hareketler ne ya?
Eyvah.
Bye bye.
Birisi birisini canlandırdı.
Her ah.
Abi şu çekiyor. Ben şuradayım.
Kanka bak şurayı kır, adamın kafasına tam vuracağım. Bak sniper'la orayı kır.
Tamam tamam yeter.
Tamam.
Yok.
Ah be. Alan kanka gel.
Kaçtılar, göremiyorum.
Ah ay.
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Babası. Vay. Bebek oldu.
Son. Aa! Bomba bomba.
Abi
Abi sen niye kız oldun?
canım beni susar mısın? Bak videoda konuşmayacaktı yani.
Peki sen niye kız oldun merak ettim. Abi niye kız oldun?
Öldü.
Abi.
Lan oğlum ne oluyor? Ping'e bak. Deniz videoda konuşmayacağım dedin o kadar ya.
Oh.
Konuşmadı. Aldım mı adamları? Ben göremedim şu kardeşimle uğraşmaktan.
Evet evet.
Medkit'im falan var mı ya?
Al. Şunu da al. Adam.
Tamam.
Lan bu ulti açamıyorum. Öldü, canım bir, canım bir, canım bir.
Öldü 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 öldü.
Ay abi tarıyor adam, hafif makinalı almış.
Jenerik yaptım.
Bakalım.
Ben yine düştüm.
Oğlum pompalı mermim bitiyor hep. Kaan oğlum sen hep nasıl ölüyorsun kardeşim?
Kanka adama tam giriyordum. Bir anda strese kapıldım. R2 yerine R1'e bastım, silah değiştirdim yanlışlıkla.
Lan.
Yoksa ölmezdim. Bir kalkanım olsa keşke, canım da azdı.
Şu silahlarımı doldurayım yani. Adamı sıkıyorum, adama vuramıyorum. Çünkü neden mermim yok. Son biz saymazsak 3 kişi. Bir takım diyebiliriz.
Adamı gördün mü? İşaretle gördüysen.
Şurada. Oy.
Gel gel kanka, alan geliyor.
Son bir kişi.
Gel seni uçurayım şunla.
Ya uçur.
Oraya değil de.
Kanka çok kötü yere uçurdun ama neyse.
Ya, yanlış yöndeydi. Bu arada kanka bende ping çıkmaya başladı. Şu anda bir kablo bilgisayara takılı, o yüzden kötü çekiyor internet.
Şey nerede lan? Adam.
Tek kişi kalmış ya.
Evet günaydın da. Bence şu evin içinde ama.
Bakın kanka şöyle bir şey buldum. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Kanka adam evin içinde.
İstersen al. Hangi?
49. Helal olsun be.
Tamam. Aldım be.
Arkadaşlar.
Aldım zaferi.
Görüşürüz ve bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın.
Abi sen demek.
Bay bay.